Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Daha önce Mevla ve Salih'in oyun oynadığını ve ayrılmayacaklarını söylemiştim. Ve bugün bomba bir video ile karşınızdayım. Videoyu izledikten sonra beğenip yorum atarsanız sevinirim.
Sen niye üzgün duruyorsun? Şov, şovmen. Reziller.
Hmm.
Bunlar hain, dünyayı dolandıran şebekeler. Bunların yaptıkları şebekelikten başka bir şey değil. Hele Salih benim yeğenim olmasından dolayı gerçekten utanıyorum.
Evet arkadaşlar, dün Nilüfer'in annesi Hayriye teyze kızım Salih'e bakıyor, Salih ona madde sattırıyor demişti. Ve Hayriye teyze Esra gelmeden önce gayet normal şekilde yaşıyorlar, şimdi ne oldu demişti. Ve bu videolarda her şeyi görmüş olduk. Bunlar birçok kişiyi böyle dolandırmış. Yazıklar olsun diyoruz. Siz de bunların bu alçaklığını daha çok duyurmamız için videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.